Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün dedim ki kendime artık YouTube'da gündemle alakalı videolar çekeyim. Böylelikle hem sürekli video çekmek için bir kendime konu başlığım olur. Tabii ki arada işte vloglar vesaire çekiyor da olurum. Ama kendimi motive edecek sürekli bir konu başlığım, hazır içeriğim olmuş olur diye düşünürken sabah çok iğrenç bir olay gördüm. Dedim ki o zaman bununla başlayabilirim. Önüme de çıktı. Olay Müge Anlı'da geçiyor. Ee, olayı yaşayan babanın, e, Umut Bey'di sanırım, Müge Anlı'ya başvurmasıyla ortaya çıkıyor. Benim dinlerken, izlerken gerçekten kanım dön- dondu ve sabah zaten sanırım bugün çözüme ulaşmış. Ben direkt anlatmaya başlayayım en iyisi. Ee, on sene önce bu babanın eşi vefat ediyor. İki tane çocuğu var vefat eden eşin, eşinden. İkisi de erkek sanırım. İki tane çocuğu var ve e, amcasının e, kızı mı? Orayı tam anlamadım ama aile içinden biriyle evleniyor. O sıra evlendiği kişi on sekiz on dokuz yaşlarında. İşte ondan hoşlandığını söylüyor. Eşi Tuğçe Hanım sanırım. Ondan hoşlandığını söylüyor. Böyle bir yola girebileceklerini söylüyor. Çocuklarına annelik edeceğini söylüyor. O sırada bu vefat eden eşinden dokuz yaşında bir erkek çocuğu var. Bir tane daha çocuğu var. İki çocuğu var dediğim gibi. Ve bu kadınla bir evlilik kuruyorlar. on sene boyunca bu evlilik devam ediyor ve dokuz yaşında, o evlendiklerinde dokuz yaşında olan çocuğa bu kadın gerçekten annelik yapıyor. Bu kadınla da bir çocukları oluyor. Bir kız çocukları ve o da şu an sekiz yaşında. Ee, söylenene göre bunların on aydır devam eden, bunların dediğim evlendiklerinde dokuz yaşında olan bu erkek çocuğuyla adamın evlendiği kadının bir ilişkisi var. on aydır falan devam ettiğini söylüyor ikisi de. Ve ilişki de şöyle ortaya çıkıyor aslında. Bu ikisi, kadın yaklaşık bir sene önce falan adama diyor ki biz diyor boşanalım, bir iş kuralım kendimize. Bir kozmetik markası var artık, ne yapıyorlar tam orayı anlamadım ama e, kuaförlere makyaj malzemesi satıyorlar sanırım anladığım kadarıyla. Orayı tam anlatmıyorlar. Neyse, bunu yapmak için de devletten işte destek alırız, ben kendim açarım, e, boşanmış bir kadın olduğum için bana destek verirler falan diyor ve boşanıyorlar. Kızının velayetini üstüne alıyor kadın. Ama yine aile şeklinde yaşıyor bunlar ve etrafları falan da şahit, çevreleri de şahit buna. Aile, bir aile olarak yaşıyorlar yine. Sonrasında e, bu e, babaannenin, yani adamın annesinin kız kardeşi ya şey demeye başlıyor. Hani bu kadınla Tuğçe'yle hani bu çocuk fazla yakınlar, işte bu sevgilisi olan artık adamın çocuğu, yani kadının üvey oğlu.
Fazla yakınlar hani diyor, normal değil bak diyor, genç çocuk falan. O da diyor ki işte babasına söyle, babasına söylemiyor şey, hani çocukla konuşuyor ve utana sıkıla konuşuyor kadın ve çocuk da şey diyor. Ben diyor annem yok, annemin mezarına mı gidip sarılayım diyor. Ben onu annem gibi görüyorum. Ya dokuz yaşında zaten eve geldiğinde hani yeri geliyor banyosunu yaptırıyor, yeri geliyor ateşi çıkıyor, başında bekliyor. Ve gerçekten o sıra anne diyor çocuk ona. Etrafı falan herkes arıyor. Şey diyorlar işte pikniğe gittiğimizde çocuk anne derdi Tuğçe'ye şöyle böyle falan anlatıyorlar. Neyse bu şekilde bunlar boşanıyor. Kadın velayeti alıyor. Sonrasında bir gün bu olaylardan sonra aile olarak yaşamaya devam ediyorlar. Ve bir gün çocuk şey diyor, bu çocuğu da e, babasıyla birlikte çalışıyor. Aynı işi yapıyorlar babasıyla birlikte. Çocuk babasına diyor ki gece, e, baba diyor seçim günü müymüş öyle bir şeymiş sanırım. Baba diyor bir kuaför aradı işte, hani normalde çok dükkan kalabalık oluyor, müşterilerin yanında bakamıyoruz. İşte malzemelere bakalım dedi diyor. Makyaj malzemelerini al git sen diyor. Yola çıkıyor adam, şehir değiştirecek. İşte makyaj malzemeleriyle birlikte yola çıkıyor. Yolda adam çevirmeye denk geliyor ve polis adamın makyaj çantasından yasaklı maddeler buluyor. Ve adamı işte sorguya alıyorlar falan filan, kan testleri yapıyorlar. Adam daha önce hiçbir şey kullanmadığı için kan testinde, saç testi artık ne yapıyorlarsa o testlerde hiçbir şey sorun çıkmadığı için adamın davası devam edecek ama adamı salıyorlar. Ama adam koymamış onu çantaya. Olay şu, bu ikisi kadınla beraber bunu planlıyorlar ve onların düşündüğüne göre adam bu çevirmeden sonra tutuklanacak. E sonra da diyecek ki oğluna işte benim ailem oğlum bak ailemiz dağılmasın, Tuğçe ablana sahip çık, işte benim evimin direği artık sensin, benden sonra en büyük sensin. Bu aile... Şarjım bitiyordu. İnşallah bir sorun olmamıştır. Yok gibi şu an. Neyse kusura bakmayın. İşte bu aileye sahip çık. Bak evin direği artık sensin. Benim işimi al yönet. Bak dükkanımızın kirası şöyle böyle falan hani. Böyle olacağını düşünüyorlar. Ama adam salınınca bunların planı bozuluyor. Bunlar sekiz yaşındaki çocuğu da alıp kaçıyorlar. Adam da yani ne yapacağını şaşırıyor. Başta olayları anlamıyor. Sonra bunlar arıyorlar falan bunları. Ve işte diyorlar biz Belçika'ya kaçtık şöyle böyle ama Belçika'da falan değiller. Zaten programa da çıkmışlar ikisi beraber. Ve çocuk kendi babaannesine mi artık kime söylüyorsa diyor ki biz on aydır sevgiliyiz. Üvey annesiyle. Ve üvey annesinin işte babasından olan üvey kardeşini de alıp kaçıyorlar. Adam da ne yapacağını şaşırıyor. Hani kızı da sekiz yaşında ve olayları anlayabilecek düzeyde, okula da gitmiyor çocuk bunların yanında olduğu için, bunlar çocuğu kaçırdıkları için. Adam Müge Anlı'ya geliyor, başvuruyor. Müge Anlı'da da ilişkilerini reddetmiyorlar. Ve üstüne üstlük Müge Anlı diyor ki hani sekiz yaşında bir çocuk var ve çocuk şu an abisini hala abisi olarak mı biliyor, yoksa aranızdaki olayları biliyor mu? Bu ilişkiyi hani biliyor mu çocuk? Ve biliyor diyorlar.
Ve kadının söylediğine göre çocuğu hiçbir şekilde babasını istemiyor. Ee, işte o adamın öfke problemi var, babasının bana bir şey yapacağını düşünüyor, babasından nefret ediyor, babasını istemiyor diyor. Ama hiçbir şekilde bence, ki sizce de <laughs> öyledir diye düşünüyorum, o çocuk şu an onların yanında bu ilişkinin ortasında kalmamalı ki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da sanırım devreye girmiş durumla alakalı. Bunu görünce bu videoyu çekmek istedim çünkü benim yani ben böyle bir olay görmedim şu ana kadar Türkiye'de. Çok midesizce ya düşünemiyorum bile. Anne dediği insanla onun babasıyla olan kızını, yani üvey kardeşi, kardeşi ya, kardeşine şimdi babalık yapacak. Ya da adam mesela diyor ki şimdi diyor o kadın ondan bir çocuk yaparsa benim torunumu doğurmuş olacak. Karısı. on yıllık karısı. Çok iğrenç bir olay. Gerçekten çok iğrenç bir olay. Umarım en yakın zamanda o kız çocuğunu onların yanından devlet alır. Artık babasını bilmiyorum ne yaparlar, babasına mı verirler yoksa çocuğu devlet korumasına mı alırlar. Ama inşallah bu duruma bir el atarlar ki sabah sanırım devreye girmiş. Yayını bir ihbar olarak kabul etmişler. İnşallah o çocuk daha fazla etkilenmeden bu olay kapanır gider diyeceğim ama çok çok kötü bir şey ve çok çok kötü bir travma o çocukta bıraktıkları. Ben çok üzüldüm şahsen. Ve bu ülke nereye gidiyor diye <laughs> düşündüm yani bunu gördüğümde. Evet, olay bu kadardı. Ee, artık beş yüz aboneye ulaşalım istiyorum. Bunun için artık gerçekten her gün video atmaya çalışacağım. Emek göstereceğim. Gündemle alakalı böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Videoyu nasıl buldunuz? Konuyu anlatış tarzımı beğendiniz mi? Ya da şunu ekleyebilirsin, bunu da yapabilirsin dediğiniz şeyler var mı? Böyle yorumlarınızı, önerilerinizi aşağıya bekliyorum. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız, beğendiyseniz beğenirseniz ve bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.